İstanbul Yenikapı'da Konya rüzgarları esiyor. Konyalılar Yenikapı etkinlik alanında düzenlenen Konya Tanıtım Günlerinde memleket hasretlerini gideriyor. Birbirinden farklı yöresel çadırların bulunduğu alanda Konya'ya özgü yemekler yapılıyor. Etkinlik geçen sene pandemi sebebiyle yapılamamıştı. Bu sene katılım nasıl, neler yapılıyor bilgi almak üzere BBN Türk muhabiri Ülkü'ye bağlanalım. Ülkü, evet.
Mevlana'nın şehri Konya'nın rüzgarı bugün İstanbul'da esiyor. Bizler şu anda Yenikapı etkinlik alanındayız ve 4 gün boyunca bu etkinlikler devam edecek. Hemen arkamda iki tane çadır görüyorsunuz. Bunlardan biri belediyelere ait olan çadır. Konya'nın çeşitli belediyeleri buraya gelerek tanıtımlarını yapıyorlar, sergiler düzenliyorlar. Diğer çadır ise yöresel çadır. Peki yöresel çadırda neler var? Konya'nın birbirinden meşhur yöresel tatları var. Onlardan bahsetmek gerekirse Konya'nın meşhur küflü peyniri örneğin o ürünlerin içinde yine Akşehir'in tescilli Napolyon kirazı tanıtılıyor. Elbette şu anda kiraz mevsimi olmadığı için meyveler kurutulmuş halde tanıtılabiliyor. Yine değirmende çekilen, değirmende özel olarak hazırlanan tahini tanıtılıyor bugün Konya'nın. Bunun dışında yine birçok ürün yöresel çadırda misafirlerle buluşturuluyor, misafirlere tanıtılıyor diyelim. Peki biz şu an neredeyiz? Biz şu an etkinliğin açık hava bölümündeyiz. Hemen solumda Konya mutfağına özel lezzetler var. Elbette Konya deyince bahsetmemek olmaz. Konya'nın meşhur etli ekmeği hemen bu fırınlarda yapılıyor efendim. Ustamıza da mikrofonu uzatmak istiyorum. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim.
Konya'nın etli ekmeği neden meşhurdur? Sizden dinleyelim.
Konya'nın etli ekmeği neden meşhurdur? İnceliğinden meşhurdur, hamurundan meşhurdur, etinden özellikle meşhurdur. Özellikle yani ne bileyim 25 senedir ki bu işi yapıyorum. 25 senedir ki de fuarlardayım. Fuarda Adem Usta dediğin zaman ilk önce gelen etli ekmek.
Sizinki en meşhuru mu?
Benimki tabii burada Konya'da yok ki. Yani Konya etli ekmek ben burada göremiyorum. Sadece
Var mı şu an etli ekmeğimiz? Bir görelim, fırında mı şu anda?
hemen yapalım. Usta bir tane etli ekmek yapıyoruz. Boyu çok uzun olsun.
Talebimiz nasıl? Rağbet yüksek mi? İstanbullular beğeniyorlar mı bu lezzeti?
Tabii beğeniyorlar. Bugün yani ne bileyim bırakmadılar ki çalışalım yani. Valizle gelip valizle alıp götürüyorlar yani etli ekmeği. Hani götürüyorlar vallahi.
Valizlerle mi götürüyorlar etli ekmeği?
Ben bana sabahleyin geldim, dedi ki adam bana 70 tane etli ekmek yap. 70 tane etli ekmeği yaptım, valize koydu gitti. Ne yapacaksın abi bu kadar etli ekmeği dedim. Bana dedi buzluğa koyacağım, buzluktan çıkartıp çıkartıp yiyeceğim.
Evet, şu an ustamız bir taraftan yapıyor Adem Usta. Konya'nın meşhur etli ekmeğini sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. BBN Türk ekranlarından sizlere yansıtıyoruz. Efendim, Konya'nın etli ekmeğinin hamuru özellikle mi incedir?
Özellikle incedir, evet. Hani bunun içinde sadece tuz vardır. Hamurunu pasalara koyduğumuz zaman zaten dinleniyor. Dinlendikten sonra kendiliğinden açılıyor ama her ustanın şeyi değildir bu. Hani ben ustayım deyip de uzatamaz etli ekmeği kimse.
Peki kolaylıklar diliyoruz o zaman sizlere. Devam edelim istiyorum yöresel lezzetlerimizi tanıtmaya. Hemen solumda bu yöresel lezzetlerin standları devam ediyor. Şu an kameraman arkadaşım Hakan Kılıçarslan'la birlikte ilerliyoruz ve hemen sağımda Konya'nın meşhur tatlıları var. Burada bamya çorbası var. Ustamızı buraya rica edebilirsek hemen konuşalım. Efendim bamya çorbası mıdır bu?
Evet efendim. Konya'yı İstanbul'a getirdik efendim. Hakiki bamya çorbamız orijinaldir.
Çiçek bamya mıdır efendim?
Çiçek bamyasıdır efendim. Ondan sonra limon suyuyla ısladıktan sonra efendim onu haşlıyoruz. Haşladıktan sonra salçasını yapıyoruz ve etini kavuruyoruz ve koyuyoruz ve pişiyor böylece.
Devam edelim efendim, buyurun. Burada neyimiz var? Kavurmamız var sanırım.
Kavurmamız var orijinal. Dana kavurmamız var.
Dumanı üzerinde tütüyor şu an.
Konya tandır kebabımız var. Bu da tandır kebabımız da Konya'ya öz bir tandır kebabıdır. Bu fırında 8 saat içinde pişer. 8
8 saat boyunca özel fırınlarda mı pişiyor?
Tabii 8 saat sürüyor yani. Orijinaldir. Mükemmel bir tandır kebabımızdır efendim.
Lezzetlere kefilsiniz yani.
Efendim. Tabii mutlaka.
Peki teşekkür ediyoruz efendim. Size de kolaylıklar diliyoruz. Efendim yürümeye devam edelim. Burada da Konya'nın meşhur düğün lezzetleri var ve yanımda da ustamız var efendim. Hazır halde bize sunum hazırlamışlar. Teşekkür ediyoruz. Neler var burada?
Tereyağlı yaylam çorbamız, etli pilavımız, bamya çorbamız, irmik helvamız ve zerre tatlımız var. Komple Konya düğün pilavı menü halinde sizlere hizmet için burada geldik. Hizmette bulunmaktayız.
Peki özellikle düğün pilavına değinmek istiyorum. Neler var içinde özel olarak?
Özel olarak tereyağımız vardır, kişniş var, nohut var ve tabii en güzel tarafından pirincimiz var. Bunun hepsinin kombinasyonu sonucunda güzel bir irmik helva pirinç pilavı oluşuyor, düğün pilavı oluşuyor.
Yani Konya düğünlerinin vazgeçilmez menüsü bu mudur?
Tabii kesinlikle budur ve her şeyin olmazsa olmazı dana etinden yapılan kavurmamız var. Buna lezzet veren, bunu bu hale getiren ve bamya çorbası zaten efsanedir. Konya için vazgeçilmez çorbalarından bir tanesidir.
Dönüşleriniz nasıl efendim? İstanbullular bu lezzetleri beğendiler mi? Elbette memleket hasretinde olan Konyalılar var. Özellikle onlardan dönüş aldınız mı?
Tabii çok güzel memnuniyetler var. Şu anda da açılışta vereceğimiz menümüz Konya pilavı üzerinedir. Tabii Konyalı bunu özlüyor. İstanbul'da yaşayan Konyalılar özlüyor. Çok ciddi anlamda da bu yönde talepler geliyor bize. Ve biz de bu özlemlerini gidermek için buraya ciddi anlamda hazırlıklarla geldik. Yaklaşık 20 bin kişiye yakın hazırlığımız burada. Burada yaşayan, İstanbul'da yaşayan Konyalılara ve İstanbul halkına hizmette bulunacağız inşallah. Bugün de başlangıç itibariyle hazırlıklarımızı yaptık. Gelen misafirlerimize hizmetimiz devam etti. Başlangıcını yaptık.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hazır olarak sunum hazırlamışlar bize. İşte o lezzetler buradaki standlarda da sizler de görüyorsunuz. Bamya çorbamız, yayla çorbası var sanırım yanında. Kavurmamız ve Konya'nın meşhur olmazsa olmazı düğün pilavı. Özellikle düğün menülerinde vazgeçilmez diyelim. Evet, Konya mutfağının meşhur lezzetlerini sizlere aktardık. Konya Tanıtım Günleri 4 gün boyunca devam edecek ve gelen misafirleri de burada özel sürprizler bekliyor. Özel yarışmalar düzenlenecek. O yarışmalardan biri etli ekmek yeme yarışması, bamya çorbası içme yarışması olacak. Düğün pilavı yeme yarışması olacak. Yani birbirinden renkli etkinlikler burada düzenlenecek. Yine etkinlik kapsamında ses sanatçıları da alanda olacaklar. Yani buraya gelenlerin hem ruhları doyacak hem de karınları doyacak diyebiliriz aslında. Burası gerçekten geniş bir alan. Birçok çadır var. Yine akşam saatlerinde bando takımımız burada olacak. Folklor ekibi burada olacak. Özel gösteriler düzenleyecekler. Davullu zurnalı eğlenceler yapılacak burada. Semazen gösterileri de elbette olacak. Konya'nın önde gelen kültürlerinden semazenler de bugün Yeni Kapı etkinlik alanında yerlerini alacaklar diyelim. Dakikalar sonra Konya Tanıtım Günlerine hemen sağımda bakanlarımız için özel bir alan kuruldu. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Konya Valisi Vahdettin Özkan ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da dakikalar sonra Konya Tanıtım Günlerine katılım gösterecekler ve açılışı onlarla birlikte yapacaklar bu etkinlikte. Memleket hasreti çeken Konyalılar için bu etkinlik gerçekten oldukça cezbedici diyelim. 4 gün boyunca Yeni Kapı etkinlik alanında misafirlerini ağırlayacak diyelim ve sözü yeniden Konya merkeze aktaralım.
Teşekkürler Ülkü. Bizim de canımız çekti görüntüleri görünce. Bizim yerimize de yersin umarım diyelim ve biz haber bültenimize devam edelim.